Ömer İbni Abdülaziz rahimehullah, Ömer bin Abdülaziz Hazretleri ne denildi ki elâ tücâlisün nâs, ya insanlarla otursana sen de. Fakat o mübarek buyurdu ki inni lem eteferrağ lehum. Ben dedi boş vaktim yok ki dedi ya insanlarla oturayım. Ve hiç müsait vaktim, boş vaktim olmuyor yani. Hep kendimle uğraşıyorum. Hep nefsimi terbiye etmekle uğraşıyorum. Kalbimi temizlemeye, saflaştırmaya çalışıyorum. İnsanlarla oturursam, Hazretimiz de öyle diyor değil mi? Bir insanın diyor ömrü ancak kendini adam etmeye yeter. Başkasıyla uğraşacak vaktimiz yok diyor. Tabii ya. Onun yanına git gıybet, onun yanına git muhabbet, onun yanına git boş muhabbet, onun yanına git iki lak lak. E ne zaman Allah'a ulaşacağız? Ne zaman Allah'a ibadetlerimizi arttıracağız? Ancak kendimizi adam edecek kadar bir ömür vermiş Allah bize Celle Celaluhu. Kendimizi adam etmeye uğraşacağız. Ve kad kânel Fudayl ibn İyad rahimehullahu teala yekul. Fudayl ibn İyaz Hazretleri buyurdu ki innema talebul uzle vel vahde. İnsanlar uzleti ve vahdeti, yalnızlığı seçtiler. لِأَنَّهَا تُورِثُ الْاِنْتِبَاهِ مِنْ رَقَدَةِ الْغَفْلَةِ. Ha, şimdi uzletin faydası, yalnızlığın faydası şu. Bir, gaflet uykusundan uyandırır uzlet insanı. Halbuki biz yalnız olduk mu daha da gaflete düşüyoruz değil mi? İnsan yalnızken gafletten uyanır. Düşünür, tefekkür eder. Allah'ın zikrini, fikrini arttırır. İbadetlerini arttırır, namazını arttırır. Orucunu arttırır tek başınayken. E değil mi? Emrah'la takılıyor. Sağa sola geç. Şimdi oruç tutsak, hadi şuraya gidelim oturalım bir çay içelim diyeceğiz. Değil mi? Ya ben çekileceğim ya o. Ama tek başınasın. Aa, orucumu tutar geçerim ya. Kimseyle işim yok. Gaflet uykusundan uyandırdığı için uzleti, yalnızlığı tercih ettiler büyükler. Ve turithu kethrete murakabetillah teala bil gayb. Ve insanlardan gayipta yani kenara çekilmekle Allah Celle Celaluhu'ya murakabelerini arttırdıklarından dolayı uzlete çekildiler. Allah ile meşgul olmak için kenara çekiliyorlar. وَمَا أَحَدٌ عَبَدَ رَبَّهُ إِلَّا أَحَبَّ أَنْ لَا يَشْعُرَ بِهِ أَحَدٌ. Allah'a ibadet eden kimse kimsenin onu fark etmesini istemez. Ama Ya şimdi bir şey Allah'a ibadetle meşgul olalım. Büyüklerden birisi vardı. Baktı karşıdan biri geliyor, hemen ağacın arkasına saklandı. O da merak etti. Ya Allah Allah, bu adam niye benden saklandı? Gitti ya kardeşim ne yapıyorsun sen? Niye saklandın? Hayırdır bir sıkıntı? Ben dedi otuz senedir uzletteyim. Şimdi seni gördüm dedi. Biraz seninle konuşursam otuz senelik uzletimin faydası çöpe gider diye. Sana özenirim diye korktum. O yüzden dedi saklandım. Aman benden uzak dur dedi kardeşim. Git dedi, beni halime bırak. Yani Allah'a ibadetle meşgul olan kimse istemez ya kimse beni görsün. Değil mi? Aman beni Rabbimden meşgul edecek şimdi. فَاِنْ اسْتَطَعْتَ اَنْ تَمْشِيَ لِلنَّاسِ وَلَا يَمْشُوا لَكَ وَتَسْأَلُهُمْ لَا يَسْأَلُونَكَ فَافْعَلْ. Şayet sen insanlar sana gelmesin, sen onlara gitmeye gücün yetiyorsa git de sana gelmesinler. Sen insanlara sor, sana sormasınlar. Yani seni meşgul etmesinler. Git, işleri varsa hallet, tamam. Onlar geldiler mi seni işinden gücünden <laughs> ederler. Rabbine ibadetten, meşguliyetten ne yaparlar? Alıkoyarlar seni. Bunu yapabiliyorsan yap. Ve vallahi inni leelqar racule felâ yusellimu aleyye. Ve Allah'a yemin ediyorum, beni görüp de bana bir adam selam vermedi mi hoşuma gidiyor. Beni adam yerine koymadı. Aman, aman bana dokunmadı. Fe eral fadle lehu. Ve ben bunu onun için bir fazilet görüyorum. Ya benden daha üstün tabii ya. Beni adam yerine koymadı, vermedi selam diye sevinirim diyor mübarek. Ve kezalike izâ meridtu ve lem yu'idni. Ve hastalandığım zaman kimse beni ziyaret etmedi mi diyor, ben seviniyorum. Bizde tam tersine olan kimse gelmedi. Bir daha da o sohbete gider miyim ben? Kimse aramadı da sormadı da beni. Cemaatten. Ya kardeşim adam arıyor. Üç aydır sohbete gelmemiş. Fırça atıyor. Ya diyor hasta oldum aramadınız. Kardeşim sen bir, öbürü iki, öbür... Ya cemaat beş yüz kişi kardeşim, hoca bir kişi. Nasıl hepinizi tek tek arasın? Sen arayacaksın. Ben hasta oldum diyeceksin, haber edeceksin. Ben sıkıntıdayım diyeceksin, <laughs> haber edeceksin. Değil mi? Gönül koyuyor yani. Ya gönül koymayacaksın. beş yüz kişiyle nasıl uğraşsın? Değil mi? Sen tek kişisin, arayacaksın. Ben hastayım, ameliyat olacağım diyeceksin. Elimizden gelen varsa yapacağız. Ama öbür türlü e, kimse beni aramıyor, sormuyor. Sen arayacaksın kardeşim, sen ara. Bak ne diyor? Senin arayıp sormaya gücün varsa bekleme insanlar arasın. Sen ara, işini gör, hallet. Fazla meşgul etmesin insanlar seni Rabbinden. Tabii bizim ibadet diye bir derdimiz de olmadığından meşgul de olmuyoruz yani. İstiyoruz aman aman çok çok gelsinler. Halbuki az gelsinler, Rabbinle meşgul ol.